Balık tutup vermek mi, balık tutmayı öğretmek mi? Ünlü bir bilgeye insanoğlunun en şaşırtan davranışlarını sordular. Şöyle cevapladı. İnsanoğlu çocukluktan sıkılır. Büyümek için acele eder, sonra da çocukluğunu özler. Önce para kazanmak için sağlığını harcar, sonra da yitirdiği sağlığını geri kazanmak için parasını. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar, sonra da hiç yaşamamış gibi ölür. Hayata hazırlanmaya o kadar zaman harcar ki hayatını yaşamaya vakti kalmaz. Yarınını o denli düşünür ki bugünün elinden kayıp gittiğini fark etmez bile. Oysa hayat geçmişte ya da gelecekte değil, şimdiki zamanda yaşanır. Okul hayatında hayat bilgisi dersi gördüğümüz halde hayat okulunda ezberimiz neden karışıyor? Çünkü okullar bizi hayata değil, sınavlara hazırlıyor. Bu yüzden okul hayatı ile hayat okulu arasındaki farklardan yaşam şaşkını oluyoruz. 1. Okul hayatında sınavlar önceden haber verilerek yapılır ve notumuz yüzümüze söylenirdi. Oysa hayat okulunda insanlar bizi habersizce sınava çekiyor ve yargılarını genellikle içlerinde tutuyorlar. 2. Okul hayatında anlatılmayan konudan soru sorulmazdı. Hayat okulunda soru çıkabilecek her konuyu bilmemiz bekleniyor. 3. Okul hayatımızda notumuz objektif rakamlarla karnemize yazılırdı. Oysa hayat okulunda subjektif kanaatlerle notumuz veriliyor. 4. Okul hayatında soruların tek doğru cevabı vardı. Hayat okulunda kişiye göre değişen doğru cevapları bilmemiz gerekiyor. 5. Okul hayatında bulunduğumuz sınıftan daha aşağıya düşmezdik. Hayat okulunda sınıftan düşmek mümkün. 6. Okul hayatında önce dersimizi öğrenir, sonra sınava girerdik. Hayat okulunda önce sınava çekilip sonra dersimizi alıyoruz. 7. Okul hayatında tek dersten sınıfta kalanlara bir ek sınav hakkı daha verilirdi. Hayat okulunda bir fırsatı kaçırıp son vagona atlayamayanlar için tek fırsat hakkı yok. Hayatın kullanma kılavuzunu yanımıza almadan geliyoruz hayata. Nasıl yaşayacağımızı yaşarken öğreniyoruz. Yaşamak istediğimiz hayat, yaşadığımız hayat ve yaşamamız istenen hayatın iç açılarının toplamından ortaya karışık bir hayat çıkarıyoruz kendimize. Peki ana kumanda masasında bir uçağın pilot kabini kadar yabancı olduğumuz bu hayattan istediklerimizi ne kadar alabiliyoruz?
Neden isteyen herkes başarılı olamıyor? Ne zaman kalabalık bir gruba konuşma yapsam hemen sorarım. Kimler başarılı olmak istiyor? Katılımcıların %99'u ben anlamında ellerini kaldırır. Gülümseyerek teşekkür ederim. Ardından ikinci soru gelir. Peki sizce insanların yüzde kaçı başarılı, mutlu ve yaşadığı hayattan memnun? Yüzde kaçı hayal ettiği hayatı yaşıyor? Gelen cevap %5 ile %10 arasında. Yaş, eğitim, cinsiyet fark etmeksizin aynı soru 3 aşağı 5 yukarı aynı cevabı getiriyor. Ne ilginç bir sonuç değil mi? Bu kadar çok insanın istediği, bu kadar az insanın elde edebildiği başka ne var dünyada? Sosyal başarı maraton yarışlarına benzer. Yarışın başında 100 kişinin 99'u kazanmak istediğini söyler. Yarışın sonunda 10 kişi kalır. Peki kaybeden %90'lık kısım nereye takılıyor? Neden isteyen herkes başarılı olamıyor? Dünyada daha çok başarılı insana yer ve talep varken neden bu kadar az başarılı insan var? Bu sorulara bulduğum cevaplar beni bu kitabı yazmaya zorladı. Daha fazla başarılı olmak istemeniz sizi bu kitaba getirdi. Başarıyla randevunuza hoş geldiniz. İnsanları başarısızlık bölgesinde durduran ne? Yıllar önce bir gün bir tatil köyünde seminer için konuşma sıramın gelmesini bekliyordum. Birden aklıma bir soru geldi. İnsanların çoğu başarısızdı, mutsuzdu. Yaşadığı hayattan memnun değildi ama bu durumu değiştirmeye dönük güçlü bir çaba içerisinde de değildi. Bu insanları durduran neydi? Seminer başlar başlamaz katılımcılara sordum. Hayatta başarılı olmak istiyor musunuz? Evet. Başarılı olmak için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Evet. Bunları niçin yapmanız gerektiğini de biliyor musunuz? Evet. İsterseniz nasıl yapabileceğinizi biliyor musunuz? Evet. Yapmamakla neler kaybettiğinizi biliyor musunuz? Evet. Yaparsanız neler kazanacağınızı biliyor musunuz? Evet. O halde sizi durduran ne? Dışarıdan ellerine kelepçe takan olmadığına göre insanların içinde olup da ellerini kollarını bağlayan neydi? Bir süre sonra cevabı buldum. Atalet. Ataletin kelime anlamı eylemsizlik halidir. Bir insan bir işi yapması gerektiğini biliyor, niçin yapması gerektiğini biliyor, isterse nasıl yapabileceğini biliyor. Yapmazsa ne kaybedeceğini biliyor. Yaparsa ne kazanacağını da biliyor. Ama yine de yapmıyorsa o kişi atalet halinde yaşıyor demektir. Yaklaşık 5 yıl araştırmalar yapıp ataleti yenmek hakkında Türkçedeki kitapları yazdım. Niçin ataleti yenmek bu kadar önemli? Çünkü rekabet üzerine kurulu yeni dünya düzeninde atalet halinde yaşayarak hayatta kalmak imkansız. Ataleti Yenmek dizisinin sloganı olan bir Afrika atasözü bu gerçeği mükemmel açıklar.
Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır. En hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa ona yem olup öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır. En yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa açlıktan öleceğini bilir. Aslan ya da ceylan olmanızın önemi yok. Yeter ki her sabah kalktığınızda koşmanız gerektiğini bilin. Cam tavan sendromu. Bu kitapta neyin peşindeyim? Atalet insanların yapabilecekleri ve yapmaları gereken bir şeyi yapmamalarıydı. Peki insanların neyi yapabileceğine olan inancını belirleyen şey neydi? İnsanların hayal gücünün tavan yüksekliğini belirleyen nedir? Kişisel gelişim kitaplarımda sıklıkla anlatılan bir pire deneyi vardır. Bilim adamları pirelerin farklı yükseklikte zıplayabildiğini görür. Birkaçını toplayıp 30 santimetre yüksekliğindeki bir cam fanusun içine koyarlar. Metal zemin ısıtılır. Sıcaktan rahatsız olan pireler zıplayarak kaçmaya çalışır ama kafalarını tavandaki cama çarparak düşerler. Zeminde sıcak su olduğu için tekrar zıplarlar. Tekrar başlarını cama vururlar. Pireler camın ne olduğunu bilmediklerinden kendilerini neyin engellediğini anlamakta zorluk çekerler. Defalarca kafalarını cama vuran pireler sonunda o zeminde 30 santimden fazla zıplayamamayı öğrenirler. Artık hepsinin 30 santimetre zıpladığı görülünce deneyin ikinci aşamasına geçilir ve tavandaki cam kaldırılır. Zemin tekrar ısıtılır. Tüm pireler eşit yükseklikte 30 santimetre zıplar. Üzerlerinde cam engeli yoktur. Daha yükseğe zıplama imkanları vardır ama buna hiç cesaret edemezler. Kafalarını cama vura vura öğrendikleri bu sınırlayıcı hayat dersine sadık halde yaşarlar. Pirelerin isterlerse kaçma imkanları vardır ama kaçmazlar. Çünkü engel artık zihinlerindedir. Onları sınırlayan dış engel kalkmıştır ama kafalarındaki iç engel varlığını sürdürmektedir. Bu deney canlıların neyi başaramayacaklarını nasıl öğrendiklerini göstermektedir. Bu pirelerin yaşadıklarına cam tavan sendromu denir. İş dünyasında özellikle kariyer planlama konuşmalarında yaygın olarak kullanılan bir deyimdir bu. Bir insanın gelebileceğine inandığı en üst nokta onun cam tavanıdır. Kendi hayatınızla o pirelerin hayatı arasında ne gibi benzerlikler var dersiniz? Sizin cam tavanınız ne kadar yüksek? Bu limiti kafanızı neye vura vura kendi kendinize koydunuz? Hepimizin bir cam tavanı var. Cam tavanımız yükseklere tırmanmaya çalışırken karşılaştığımız engeller, acı tecrübeler ve başarısızlıklardan öğrendiğimiz, bize neyi yapamayacağımızı gösteren tavan limitlerimizdir. Bu tavan limitlerimizi öğrenirken ne kadar acı çekmişsek, o limitlere o kadar sadık yaşarız. Hayatta gelebileceğinizi sandığınız en yüksek yer sizin cam tavanınızdır. Sizin iç üst limitinizdir. Cam tavanınız hayallerinizin tavan yüksekliğini gösterir.
İnsan inandığına denktir. Yapabileceğini düşündüğü kadardır. Sizin cam tavanınız ne kadar yüksek? Cam tavanınızın yüksekliğini şimdi tespit etmeye ne dersiniz? Soru basit. Hayatta yükselebileceğinizi sandığınız en üst nokta neresi? Varsayalım bir şirkette satış elemanısınız. Hayatta gelebileceğiniz en üst kariyer noktası neresidir? Borcu olmayıp ihtiyacı kadar kazanan bir satıcı olmak mı? Ekibin en çok ciro yapan üyesi olmak mı? O satış ekibinin yöneticisi olmak mı? Sektördeki en büyük şirketin en çok ciro yapan üyesi olmak mı? Ülkedeki en büyük şirketin CEO'su olmak mı? Sektördeki en büyük şirketin sahibi olmak mı? Ülkenin en zengin iş adamı olmak mı? Asya'nın en büyük iş adamı olmak mı? Dünyanın en zengin ilk 100 iş adamından biri olmak mı? Uygarlık tarihinde gelmiş geçmiş en büyük servetin sahibi olmak mı? Kendinizi hangi lige layık görüyorsunuz? Hayatta gelebileceğiniz en iyi yerin neresi olduğunu düşünüyorsanız, orası sizin cam tavanınızdır. Ne ilginçtir ki pirelerin ilk başta kaçabileceklerini inançları vardı ama imkanları yoktu. Sonra imkanları oldu ama bu defa kaçabileceklerine inanmıyorlardı. Hayatta da böyle değil midir? 20'li yaşlarda hayallerimiz vardır, imkanlarımız yoktur. 40'lı yaşlarda maddi imkanlara kavuşuruz ama hayallerimizi unuturuz. Gençken iç engelimizi aşar, dış engele takılırız. Zamanla dış engel de ortadan kalkar. Bu defa iç engellerimize takılırız. Meydan bulur, at bulamayız. At bulur, meydan bulamayız. Özetle başarısız başarı denemelerimiz hayal gücümüzü hadım ediyor. Yenilgilerimizden öğrendiklerimiz sınırlandırıyor bizi. Acı tecrübelerimiz zamanla zihnimizdeki en büyük iç engelimiz oluyor. Bu deneyden mesai saati, maaş bordrosu, koltuk taksitleri, okul servis ücretleri arasında sıkışıp kalmış sanayi tipi Türk hayatına çıkarılacak dersler nelerdir? Bu sorunun cevabı bu kitabın konusudur. Yaşadığın hayat yaşayabileceğin en iyi hayat değil. Nazım Hikmet'in en iyisini daha yaşamadık temalı ünlü bir şiiri vardır. En güzel deniz henüz gidilmemiş olanıdır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Nazım bu şiiri sevgilisi Piraye için yazdı ama sizin için de geçerli. Hayatta gelebileceğiniz en iyi yerde misiniz? Hayır. Daha iyisini hak ettiğinize inanıyor musunuz? Evet. Yaptıklarınız yapabileceklerinizin en iyisi midir? Hayır. Aklınız daha başarılı işler yapmak için yeterli midir? Evet. Bir insan bugüne kadar yaptıklarından ibaret midir? Hayır.
Bir Alman atasözü, hayatı olduğu gibi kabul etmeliyiz ama kabul edilebilir hale gelmesi için de çaba göstermeliyiz der. İnsanlar ideallerindeki en iyi hayatı yaşama mücadelesinden nasıl vazgeçer ya da neden vazgeçer? İdealimizdeki hayattan nasıl kopup sıradan hayatlara razı olduğumuzu ilginç bir örnekle anlatmak isterim. Hindistan'da yabani bir fil yavrusu yakalandığında kalın bir zincir ile kalın bir ağaca bağlanır. Yavru fil kaçmaya çalışır ama kaçamaz. Zamanla kaçma denemelerini bırakır. O ağaçtan hiçbir zaman kurtulamayacağına inanır. Esareti öğrenmiştir artık. Bu aşamada ayağındaki zinciri ağaçtan sökerek bir odun parçasına bağlarlar. Yavru fil her yürüyüşünde o odunun peşinden geldiğini görünce hala o ağaca bağlı olduğunu ve hiçbir zaman bağlı olduğu ağaçtan kurtulamayacağını düşünerek kaçma girişiminde bulunmaz. Çevrede dolaşır ama kaçmaz. Başlangıçta yavru filin kaçabileceğine inancı vardı ama kaçma imkanı yoktu. İkinci aşamada ise kaçma imkanı vardır ama kaçabileceğine olan inancını kaybetmiştir. Çevrede dolanır ama kaçmaz. Başlangıçta yavru filin kaçabileceğine inancı vardır ama kaçma imkanı yoktur. İkinci aşamada ise kaçma imkanı vardır ama kaçabileceğine olan inancını kaybetmiştir. Çaresizliği öğrenmiş, kaçmasının kendi ellerinde olduğuna inanmamıştır. Bu öğrenilmiş çaresizliktir. Öğrenilmiş çaresizlik nedir? Öğrenilmiş çaresizlik, kişinin herhangi bir durumda çok sayıda başarısızlığa uğrayarak bir şey yapsa da hiçbir şeyin değişmeyeceğini, olayların kendi kontrolünde olmadığını, o konuda bir daha asla başarıya ulaşamayacağını düşünüp bir daha deneme cesaretini kaybetmesidir. Öğrenilmiş çaresizlik, geçmişteki acı deneyimlerinden çıkarılan negatif şartlanmaların bugünkü davranışları belirlemesidir. Daha önceki denemelerde karşılaşılan başarısız sonuçları kendini sınırlayacak şekilde yanlış yorumlamaktır. Öğrenilmiş çaresizlik hepimizin içinde az ya da çok vardır. Hepimiz bir şeyleri defalarca deniyor, yanılıyor, başaramıyoruz. Sonra bir daha yanılmamak için bir daha denememeyi öğreniyoruz. Bu sırada şartlar değişiyor. Eğer denersek başarılı olabileceğimiz bir hale geliyor ama biz ezberlediğimiz gibi yaşamaya devam ediyoruz. Arazi değişiyor ama bizim zihin haritamız değişmiyor. Böylece başarısızlığı öğrenmiş oluyoruz. Öğrenilmiş çaresizlik ve atalet insanın potansiyelini kendinden çalıyor. Düşlerimizi çürütüyor. Özgüvenimizi eritiyor, cesaretimizi kırıyor. Aslanı kediye çeviriyor. Kazanmayı değil, kaybetmeye katlanmayı öğretiyor. Öğrenilmiş çaresizlik ve atalet yüzünden başarısızlık bölgesini vatanımız, zirveleri gurbetimiz gibi görmeye başlıyoruz. İçimizdekini söylemeyi değil, kendi kendimize söylenmeyi öğreniyoruz. Sorumluluk almak yerine suçlamaya çalışıyoruz.
Başarısızlıklarımızın sorumluluğunu dışımızda arıyoruz. Kendi ayakları üzerinde durmayı ve kendi kendine yetebilmeyi beceremiyoruz. Kitabın konsepti nedir? Bu kitabın başlangıç konuları cam tavan sendromu, öğrenilmiş çaresizlik ve atalet halinde yaşamak. Bu üç kavramın ne olduğunu, nasıl çalıştığı ve başa çıkmak için neler yapmak gerektiğini anlatıyor. Mesaj net. Çaresiz değilsin. Çaren sensin. Kitabın ikinci yarısı aşama aşama profesyonel başarı sürecini anlatıyor. Başarısızlık öğrenilmiştir. Başarılı olmak da öğrenilebilir. İkinci mesajımız her şey seninle başlar. Bu kitabın hakkınızda üç iyi niyeti var. Birinci niyeti cam tavanınızı yükselterek hayatınızı bir beden büyütmek. İkinci niyeti içinizdeki öğrenilmiş çaresizlik enkazını kaldırmak. Üçüncü niyeti ataletinizi yenip hayat amaçlarınızı gerçekleştirmek için harekete geçmenizi sağlamak. Sizin şimdiye kadar hayatta gelebileceğiniz en iyi yere gelmediğinizi düşünüyorum. Siz geldiğinizi düşünüyorsanız sorun değil. Okurken fikriniz değişir. Yaşamak istediğiniz hayat ile yaşadığınız hayat arasında farklar olduğunu düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi yeniden düzenleyerek, yeni bazı şeyler öğrenerek, daha başarılı işler yapıp daha yükseklerde yaşayabileceğinize inanıyorum. Eğer tahminlerim doğruysa güzel bir birlikteliğin başlangıcındayız. Bu kitap bir kendi kendine yetebilme kitabıdır. Kendi ayakları üzerinde durmak, başkalarına bağımlı olmadan yaşamak isteyenler için yazılmıştır. Kendini aşmak, daha büyük yaşamak isteyenler için bir yol haritasıdır. Sloganımız, hayatta ya tozu dumana katarsın ya da tozu dumanı yutarsın. Seçim senin. Kitapta önce neden insanların çoğunluğunun hayata tutunamayıp başarısız olduğunu inceleyeceğiz. Sonra da bu durumun nasıl tersine çevrileceğini, iç ve dış engelleri aşma biçimlerini, başarılı olmanın nasıl öğrenilebileceğini göreceğiz. Çok sayıda örnekle öğrenilmiş çaresizlik psikolojisini tanımanızı sağlayacağız. Öğrenilmiş çaresizlik ve ataleti ne kadar iyi tanırsanız, onlardan o kadar hızlı kurtulabilirsiniz. Bu kitap onu okuduktan bir yıl sonra zirvede olacağınızı vaat etmiyor. Ama en az iki kere okuduktan sonra kesinlikle aynı kişi olmayacağınızı taahhüt ediyor. Kitabı bitirdiğinizde eminim okumaya başladığınız kişi olmayacak, olduğunuz yerde duramayacaksınız. Kitapta bilgi ile bilgeliği, soru ile cevabı, düşündürmek ile öğretmeyi dengeli bir şekilde vermeye çalıştım. Öğrenilmiş çaresizlik teorisini kuran ünlü Profesör Martin Seligman'ın görüşlerini de "Bu benim meselem derin mesele" diyen öğretilmiş çaresizliklerin efendisi Müslüm Gürses'in şarkı sözlerini de inceledim. Evrensel gerçekler kadar yerel değerlerimizi de dikkate alarak analizler yaptım.
Bilimsel araştırmalar kadar bilgelik belgelerine de yer vermeye çalıştım. Nüvide Tulgar'ın Kendi Kutup Yıldızını Bul adlı harika antolojisinden en güzel bilgelik öykülerini seçip aldım. Umuyorum bu kitabım sizin kutup yıldızınız, hayat kılavuzunuz olur. Bu arada neden kılavuz kitaplar yazdığımı soracak olursanız, Bernard Shaw cevabı biliyor. Bir işin nasıl yapabileceğini biliyorken bir başkasının yapamadığını görüp dilini tutmak imkansızdır. Balık tutup vermek mi, balık tutmayı öğretmek mi? Benim çocukluk kahramanım zenginden aldığını yoksula veren garibanist kahraman Robin Hood idi. Üniversitedeyken bir gün kafamda Konfüçyüs'ün yoksul bir gence gerçekten yardım etmek istiyorsanız ona balık tutup vermeyin, balık tutmasını öğretin. Balık vererek bir öğün, balık tutmasını öğreterek bir ömür boyu karnını doyurabilirsiniz. Bilgeliğiyle Robin Hood ruhunu birleştirdim. Bana ilham veren üçüncü söz Doktor Feldenkrais'in amacımız imkansızı mümkün, mümkünü kolay, kolayı da zarif ve zevkli yapmanın yollarını bulmaktır özdeyişidir. Üniversite öğrencisiyken kendime bir misyon tasarladım. Başarılı insanların nasıl başarılı olduklarını inceleyerek bunları anlaşılır ve uygulanabilir halde sistemize edecek, seminer ve kitap yoluyla başarılı olmak isteyenlere anlatacaktım. Dünyada varlık nedenim bence buydu. Bunu yapmanın borcum olduğunu düşünüyordum. Çünkü kaybedenlerin kazananlar üzerinde göz hakkı olduğunu, başarılı insanların başarmak isteyenlerle en azından bilgilerini paylaşmaları gerektiğine inanıyordum. Ayrıca bir mum başka bir mumu tutuşturmakla ateşinden bir şey kaybetmezdi. Bu kitap bu ruha adanmıştır. Bu kitap üniversite öğrencisiyken tasarladığım bir projeydi. Bu kitabın içinde bu idealist genç ruhun yansımalarını bulacaksınız. 10 yıllık kişisel gelişim uzmanlığı kariyerimde bulduğum en kullanışlı fikirlerin özetini bu kitaba koydum. Başarısızlıktan kurtulma ve sürdürülebilir başarı için bilinmesi